بسم الله الرحمن الرحيم. والذي له بالهدى على الدين كله محمد رسول الله على الكفار من الله ورضوانا. ومثلهم في الإنس كزرع فاستوى على سوقه الكفار.
Peygamberimiz buyuruyor ki,
Deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ımıza hamdolsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Sayın Başkonsolosum, kıymetli davetliler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler, Goussainville Ulu Camii olarak tertip ettiğimiz Kutlu Doğum programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugünün ana konusunu Sayın Necmettin Nursaçan hocamız detaylı bir şekilde işleyecek. Onun için biz kısaca ben çocuklarımızın eğitiminden birkaç bilgi verip konuyu noktalayacağım inşallah. Ve bu 250 talebenin 210 tanesi Kur'an-ı Kerim okumayı şu anda biliyorlar elhamdülillah. Bunun gençler konusunda istediğimiz seviyede değiliz. Yani 15-20
Sayın Başkonsolosum, Sayın Dernek Başkanı arkadaşlarım, uzaktan ve yakından gelen değerli misafirlerimiz ve geleceğimiz, her şeyimiz sevgili çocuklar. Programımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. İyi teşekkür edilmesi gereken başka meseleler de var. Şimdi burada hepinize saygılar sunuyorum. Programın hayırlı bir şekilde geçmesi için Allah'a dua ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Hepinize saygılarımı sunuyor, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün 3 Mayıs, bildiğiniz gibi Fransa'nın birçok yerinde program olduğundan dolayı Fransa DİTİB Yönetim Kurulu olarak 1 Mayıs'ta yapmış olduğumuz istişare toplantısında her birimiz başka başka programlara dağıldık. Kabul ederseniz Genç Ağa Hocamın, Paris Hizmetleri Ateşimizin sizlere selamlarını getirdim. Çünkü kendisi şu anda Suasan'da sanırım konuşmacı olarak şu anda görevli. Dolayısıyla hem arkadaşlarımın hem de Genç Ağa Hocamın selamlarını size getirmiş oldum.
Değerli vatandaşlarımız, öncelikle böyle anlamlı ve güzel bir etkinlikte sizlerle beraber olmaktan dolayı duyduğum gurur ve mutluluğu ifade ederek başlamak istiyorum. Ardından da elbette ki bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçenlere, başta Sayın Başkan Mustafa Bey olmak üzere DİTİB temsilcilerimize, derneğimizin yönetim kurulu üyelerine ayrı başkonsolosluğumuzda seçimleri başlatıyoruz. Sandıklar kuruldu, hazır. Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği kararlar doğrultusunda yurt dışında 8 Mayıs'ta başlayacak, 31 Mayıs'a kadar devam edecek. Biz gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Lojistik olarak gerekenler neyse sizleri rahat ettirebilmek açısından hepsini hazırladık. Cuma günü de yetkililerle beraber sandıklarımızı başlatıyoruz. Sizlerin de
Sa'd yurdumdasın. Sana süt anne olmadı kadınlar. Bu yüzden dargınlar. Bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor beni Sa'd yurdumda. Minicik bir bulut var gökyüzünde. Sana aşık, ayrılmıyor başucumdan. Ve insanlar
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين
Varlığının başlangıcı ve sonu yoktur. Onun var olması kendindendir. Sonradan yaratılan hiçbir
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la
محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة.
Değerli Başkonsolosumuz, muhterem dernek başkanları, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili yavrularımız. Hak yoluna gidenlerin asa olan eller, insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmiş olmaz. Aziz milletimizin mübarek evlatları, doludur gönlüm ışıklarla bu bayram. Yani hakikaten sizleri görünce heyecan var. Şehit Mehmet'in şu şişede kanını getirdim dedim. Allah Resulü öptü, gözüne sürdü. Sizi bu millete yardıma davet ediyorum dediği gibi. 7 ay Efendimiz'i evinde misafir eden Ebu Eyyubul Ensari Hazretlerinin türbesinin gölgesinden, İstanbul'umuzdan, Anadolu'muzdan bu kutlu doğum münasebetiyle Nisan ayı boyunca ülkemizin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi ve ülkemizin dışında da birçok yerde Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Türkistan valisi geldi, konuşma yapıyor. Dedi ki bize Peygamberimiz Lenin dedirttiler. Hayır, Peygamberimiz Lenin değil, Hazreti Muhammed aleyhisselam. Yanımda Türkiye'den gitmiş bir profesör dedi ki böyle de laf mı olur diyebilirsin. Ama burada bu çok önemli. 6 yıl önce şu kapının önünde koca bir Lenin heykeli vardı. Allah adının anılması öldüreceğim ya da öldürteceğim. Kiralık. Arkadaşlar, benim oğlum önümüzdeki sabah asker ocağına gidecek. Oğlanın cebine harçlık koyamadım. Borç aradım, bulamadım. Bu keçiyi pazara çıkardım, ucuzunda pahalısında değilim. Ne verseler vereceğim ama necisin diyen olmadı. Bu saatte hala ışığımın yanmasının sebebi uyuyamıyordum. Ve ala alihi. Aramadan buldurdun, sana hamdolsun. Ruhlar aleminde sana verdiğimiz kulluk sözleşmesini yenilemek istiyoruz. Lütfunla, kereminle bizi kabul eyle. Sana layık kul eyle. Habibine layık ömürsin. Ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle. Uzaktan yakın kabulü Rabbimizin rızası için El Fatiha.